Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomda size Creality Hi Combo'nun nasıl kurulduğunu anlatacağım. İlk önce malzemeleri tanıtayım size. Yazıcının içinde bir tane kitapçık geliyor. Kurulum kitapçığı vesaire hepsi içinde. Burada stickerlar falan da var. Bir tane metal grest bakım kitinin içinde olan. Bir tane altı milimetre nozul için anahtar var. Bir de yedek nozul ucu temizleme pedi var şurada. Yani şu oluyor. Bunun yedeği var şeyin içinde. Burada alyan takımımız var. Bizim ihtiyacımız olan sadece büyük alyan kurulum için. Bir de şu altı tane vida lazım bize. Kapaklar da poşetin içinden çıkması lazım. İlk önce bunu şu ceplere yerleştiriyoruz. Yerleştirirken şu kafa ön yüzüne bakacak şekilde. Yazıcının ön yüzüne. Bunu aldıktan sonra şunu en öne çekiyorum önce. Yuvalar daha net gözüksün diye. Bunu alıyoruz. Şöyle kabloları kurtaralım önce. Kablo altta kalması, kesmesi kabloyu. Şu kabloyu da alttan içeriye geçireyim bir saniye. Kabloyu da üste geçirdikten sonra şöyle bunu buraya geçiriyoruz. Bunu buraya koyduktan sonra şurada pinleri var. Pinlerini göstereyim. Şöyle kablo fazlalığını içe doğru itersiniz siz. Şu pini taktık. Ondan sonra şunu taktım. Bunlar Z ekseninin motorları için. Bir burada, bir burada iki motor olmak üzere. Ondan sonra vidaların içinden şu dört vida var vida setinin içinde. Şu dört vidayı şöyle şuralara yerleştiriyoruz. Şöyle. Diğer iki vidayı da şuraya. Ondan sonra bu vidaları sıkıyoruz büyük alyanla. Şöyle Az bir şey boşluk bırakıyorsunuz. Vidaları tamamen sıkmayın. Gevşeme yapmaması için hepsini dengeli, dengeli şekilde sıkacağız. Ondan sonra şu iki vidayı da sıkalım hemen. Bu vidaları <clears throat> sıktıktan sonra tamamen sıkmıyoruz. Biraz boşluk bıraktım vidalardan. Şu kenarları takıyoruz. Şu kalan iki vidayla şu kenarları takıyoruz. Diğerini de yerine yerleştireyim. Şöyle diğerini de yerine yerleştiriyorum. İki tarafta da aynı yerde. Yerleştirdikten sonra yine aynı alyanı alıyorum elime. Şu büyük olan alyanı. Ondan sonra burada biraz tatlı sert aralıkta sıkıyorum.
Evet. Şimdi tam tur çevirmeden vidaları tek tek böyle tam sıkılma ayarında olan kısma kadar, tam sıkılığa yakın kısımda bırakıyorum. Şimdi tam sıkmayacağım. Şunları da aynı şekilde. Hepsini bir kere gözden geçirdikten sonra şimdi tam sıkılığa getireceğim. İlk önce zemindeki kısım sert sıkılı olsun diye önce zeminden başlıyorum. Böyle elinizle vida yalama olmayacak şekilde sıkıyorsunuz. Zaten
Daha ilerlemiyor. Şöyle alyanın da yamulduğunu görebilirsiniz. Yani o esnekliğe gelince bırakın, daha sıkmanıza gerek yok. Aynısını diğerlerine de yapıyorum.
Şu şekilde. Bir daha, daha gelmiyor. Zorlarsam yalama yapar. Siz de o yüzden zorlamayın gelmediği zaman. Bunları da aynı şekilde yapacağım. Tekrar daha dönmüyor. Bir daha yeterli sıkılığa ulaştım. Şunu da aynısını yapalım. Evet, daha dönmüyor bir daha. Bunları taktıktan sonra bunlarla ilgili başka bir işimiz yok. Pinleri soktuk. Pinleri soktuk. Ondan sonra bunun kapakları var şöyle. Kapakları geçiriyoruz böyle. Bir yerine oturuyor zaten. Şunu da aynı şekilde. Önce arka kısmını takıp şöyle ondan sonra bastırıp kapağı kapatıyorsunuz.
Bunu yaptıktan sonra şöyle bir kablo var. Bu kabloyu şuraya oturtacağız. Lakin önce şuradan bir geçirmem lazım. Burada kablo kanalı var bunun. Kablo kanalına geçirdikten sonra klipsleri kapatıyoruz. Ondan sonra bunu yönüne göre takıyoruz. Tamam, tık etti, oturdu. Bunu sökerken şundan bahsedeyim size. Burada yazıyor zaten de hani çekiyorum çekiyorum gelmiyor derseniz buradan şu kapağı açacaksınız. Bu kapağı açtıktan sonra buradaki mandala basıp çekeceksiniz. Diğer türlü buradaki pinleri hasar verebilirsiniz. Lehimini attırabilirsiniz. Veyahut da direkt bu yuvayı kırabilirsiniz. O yüzden onu da göstereyim size. Alttan yukarı şekilde takıyorsunuz bunu. Önce alttan ittirdim. Üst tarafın yerini sabitledim. Ondan sonra alt tarafından itince yerine tekrar oturuyor. Bunu da yaptıktan sonra şu aparatı takacağız. Bu bizim filament tutucumuz. Bunu da zaten burada bir görsel var. Buradan geçiriyoruz. Şu şekilde bunu da yerine geçirdim. Bunu yerine geçirdikten sonra filament borumuzu takacağız. Filament borumuzu şu şekilde, şurada yuvası var. Yuvaya getirip aşağı doğru itip şöyle kontrol edebilirsiniz. Kendisi otomatik tutuyor zaten. Ondan sonra aynı şekilde bunu da şuraya yaptık mı? Tamam. Yazıcının kurulumu bu kadar basit. Çok hızlı kuruluyor. Herhangi bir ayar yapmanıza da gerek yok. Bunu yaptıktan sonra güç kablosunu da takıyoruz. Güç kablosunu takıp bir tane test baskısı alacağız. Creality yazıcının içinde test baskısı için poşetin içinde bir filament gönderiyor. Bu filamenti buradan şu şekilde geçiriyorsunuz.
Geçirdikten sonra da şöyle takıyoruz. Ondan sonra bunu itiyorsunuz aşağı kadar. Yazıcıya gücü verdikten sonra arkadan yazıcıyı aktif ediyorum. Ben önceden kurduğum için yazıcıyı bende direkt açıldı. Fakat ben söküp taktığım için tekrar kalibrasyon yapacağım. Siz de ilk başta bunları yaptıktan sonra otomatik kalibrasyon olacak sizde. Ben komple baştan yapacağım. Onun için de ayarlara giriyorum. Burada kalibrasyon yazıyor. Buradan seçiyorsunuz ne yapması gerektiğini. O baştaki kalibrasyon, ilk kurulumdaki kalibrasyon otomatik oluyor. Ben söküp tekrar kurduğum için buradan tekrar kalibre etmem gerekiyor yazıcıyı. Bu mavi ışık yandıktan sonra filament motora kadar gelmiş oluyor. Yani mavi ışık yanmadan böyle yarıda bırakmayın filamenti, yoksa yazıcı çekmez, baskınız çöp olur. Filament bitince yazıcı otomatik olarak durduruyor baskıyı. Tekrar buradan ekleme yapıp devam edebilirsiniz. Yukarıdan ekleyip tekrar baskıya devam edebilirsiniz. Buradan kalibrasyona basıyorum. Bu kalibrasyon süreci yarım saat falan sürüyor. İlk siz yaptığınızda da yarım saat falan sürecek. Filament algılandı diyor. Siz yaparken filamenti takmayın tabi. Filamenti geri çektim. Geri çektikten sonra kalibrasyona aldı yazıcıyı. Bu epey bir uzun sürecek. Bu bittikten sonra tekrar geleceğim. Yazıcı kalibrasyonunu yaptı arkadaşlar. Kalibrasyonu yaptıktan sonra filamenti geri itiyorum. Işık yandı. Şuradaki mandal var bir tane. Bu mandala basıp filamenti tam şekilde yetiş- yerleştiriyorsunuz. Bu mandal ne işe yarıyor? Bu mandal motorla filament arasındaki bir boşluk yaratıyor. Bunu çektiğiniz zaman motorla filament arasında bir boşluk yaratıyor. Biz de boşluğu yaratıp filamenti motorun arasına sıkıştıracağız. Tamam, filamenti taktım içine. Ondan sonra yazıcı ilk geldiği zaman içinde birkaç model oluyor. Maksimum high speed yazıyor burada. En yüksek hızını test etmek için. Ondan sonra birkaç yazıcının parçaları var. Şu kafanın mesela. Şu plastiğinin şeyi var burada. Dosyası var. Ben şunu basacağım. Küçük bir model olsun. Hızlı sürsün diye. Burada size ilk baskıyı alırken kalibrasyon yapsın mı diyor. Hani bir kere kalibrasyon aldıktan sonra bunu sürekli açmanıza gerek yok. üç beş baskı sonra açarsınız bunu. Bunda size şunu garanti ediyor Creality. Ya yapışma sorunu olmuyor bu kalibrasyonu açtığınız zaman. Çünkü ben bunu söktüğümde ister istemez metal esniyor ve kalibrasyonu bozulmuş oluyor. Bunu açarsanız onun önüne geçiyor. Yazdır diyorum. Evet arkadaşlar, baskı bitti. Şu şekilde sorunsuz bir şekilde baskıyı tamamladı. Fazla düşmüş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler dilerim.